13 Mart 2024 Çarşamba, İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İstanbul koşularını yorumlayacağız. Şanlıurfa programı için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. İstanbul programında 6 koşu var. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği mutlaka alır diyebileceğimiz çok süratli bir isim yok. Fakat hafif süratli atlardan 3 numaralı Hakna ve 4 numaralı Luminescence öne erken gelebilir. Hatta son yarışında ilk metrelerde öne erken gelen 6 numaralı Subutai de bugün liderliği almak isteyebilir. 6 numaralı Subutai, zor yarış kazanan bir isim. Hayatının en iyi döneminde bile öndeki atı atlamakta zorlanmıştı. Son yarışında ise Vedat'ın taktiksel hamlesi sonucu değiştirdi ve kazanmasını bildi. Subutai normalde önlere yakın bekleme yapan bir isim. Son yarışında ilk metrelerde liderliği aldı fakat sonra rakibine teslim etti. Önündeki rakibini atlayacağı yeri iyi ayarladı ve düzlüğü bariyer dibinden dönerek ataklarına başladı. Düzgün aksiyonlarla liderliği alıp geriden gelen ataklara da karşılık vermesini bildi. Özellikle aradan dönüşünde çok değiştiğini kanıtlamış oldu. Bugün benzer şartlar olacak. Önüne kimi alırsa alsın düzlükte atlayıp aynı yarışını yapmaya çalışacak. Eğer dinçlik performansından etkilenmezse kazanma ihtimali çok yüksektir. Net favorimizdir. 3 numaralı Hakna, eğer liderliği alırsa çok ters bir yarış çıkarabilir, dikkat edelim. Bu safkanın Ayhan Kurşun idaresinde 15'te 7 yaptığını belirtelim. 8 numaralı Edgar aradan dönecek fakat hazırlıkları bu grup için yeterlidir. Dinçlik yarışlarını da sever. Bugün 1'de 1 yaptığı Özcan Yıldırım idaresinde yarışacak. Mutlaka kuponlarda olsun. Son olarak grubun formda atı 1 numaralı eliminatörü yazalım. Son yarışında Dagmar'a yapabileceği bir şey yoktu. Ama bugün grup ve yarış içi şartlar lehine olacak. İyi koşacağını net olarak söyleyebiliriz. Bu koşuda toplamda 4 isim önerdik. Rakamsal sıralamamız 6, 3, 8, 1 şeklinde oldu.
İkinci ayak. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Liderliği yine 2 numaralı Hatır Sayan alacaktır. Nevzat idaresinde yarışını yapıp çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Bunu da başarabilir. İlk sıradan yazalım. 1 numaralı Sürgün Kral, iyi koşup kazanamayan bir isim. Fakat bu kez takı değişikliğine gidildi. İlk kez kapalı gözlük takısı olmadan yarışacak. Özellikle son işinde zincir koparanın yanındaki görüntüsü mükemmeldi. İyi koşup kolay da kazanabilir. Mutlaka kuponlarda olsun. 3 numaralı Hızlı Ayak, son yarışında önde ısrarcı olmadı. Bekledi ve iç kulvardan güzel bir sprint kazanmasını bildi. Bugün ağırlaşan kiloya rağmen yine iddialı olabilir. Yarışın biraz erken süratlenmesi 4 numaralı Büyük Güntay'a yarayabilir. Sonları çok kuvvetli olan bu safkan, sprint mesafesini ayarlarsa kazanabilir. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşuda toplamda 4 isim önerdik. Rakamsal sıralamamız, 2, 1, 3, 4 şeklinde oldu. Üçüncü ayak. Dünya Kadınlar Günü koşusu, seyir zevki çok yüksek bir mücadeleye sahne olacak. Birbirinden kaliteli ve güçlü kısrakların yarışacağı bu koşuda, süratli bir tempo beklemiyoruz. 4 numaralı Beta Orionis'ten liderlik hamlesi bekliyoruz. 1 numaralı Kanindo doldurarak öne erken gelebilir. Fakat yarışı süratlendirmek adına bir şey yapmayacaktır. 5 numaralı Marcin Kol ve 1 numaralı Kanindo'nun kaba kumdaki idman görüntülerini beğendik. Bugün güçlü rakipleri olsa da iyi binicileri ile üst sıraları zorlayacaklarını düşünüyoruz. 4 numaralı Beta Orionis'in son yarışı bu gruba rahatlıkla yetebilir. Yine starta kadar kulaklıkla gidecek. Bir de bir yaptığı Özcan Yıldırım idaresinde yarışacağı için mutlaka yazalım. 8 numaralı Sigrid, 3 numaralı Mi Princess'a Şükran, 2 numaralı Look at Star ve 6 numaralı Real Trouble, geniş kuponlara eklenebilirler. Bu koşuda sizlere toplamda 7 isim önerdik. Rakamsal sıralamamız, 5, 1, 4, 8, 3, 2, 6 şeklinde oldu. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz.
Siz de katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Dördüncü ayak. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Liderliği alabilecek birkaç isim var. Bunlar, 1 numaralı Kara Kraliçe, 4 numaralı Lorasız, 7 numaralı Fefetuka ve 8 numaralı Evolve olabilir. Bu kısrakların mutlaka liderliği isteyeceğini düşünmüyoruz. Fakat taktiksel olarak ağır tempoyu fırsat bilip öne erken düşmek isteyeceklerdir. Yarışı önlere yakın sürdüren rakipleri de var. Süratli bir tempo beklemiyoruz fakat, önde yer kapma mücadelesinden dolayı hafif sert bir başlangıç izleyebiliriz. 5 numaralı Adal, bizim bu koşudaki net favorimizdir. Son yarışında buradaki rakiplerinden Karakraliçe ve Passion Runner ile fotoya kadar başa baş mücadele etti. Önde boş kalan Kandıra Güzeli'nin kazandığı yarışın diğer sıralamalarını paylaştılar. Fakat o gün bu üç isim de benzer kiloda yarışmıştı. Bugün ise aralarında kilo farkları oluştu. Adal bu rakiplerinden 5-6 kilo daha hafif siklette yarışacak. Üzerinde Özcan Yıldırım olacak ve bunun avantajını bizce oldukça hissedecektir. Düzlükteki bindirmeleri ile Adal'ın önündeki atları atlayıp kazanabileceğini düşünüyoruz. Adal'ı çok ön planda tutuyoruz. Yanına rakip olarak sadece bir at önereceğiz. Çekindiğimiz tek isim olan 6 numaralı Anna Henry'da, sprintini tutturduğunda affetmeyen bir isim. Olur da öndekiler tempoyu çok karıştırırsa, düzlükte mükemmel bir sprint ile kazanan olabilir. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşuyu 5 ve 6 sıralaması ile geçelim. 5. ayak. 1 numaralı Berkalp ve 2 numaralı Nibolu, gruptaki diğer atlardan üstün olan isimlerdir. Yamak 3 aprantilerin at bineceği bir koşu olsa da, bu ikili iyi binicilere sahip olduğu için bu şartlarda rakiplerine yine üstünlük kurabilirler. Çok fazla kilo farklarının olduğunu düşünmüyoruz. Nibolu'yu bir adım önde görsek de, Kadir Demirel idaresinde 4'te 2 yapan Berkalp'i de ayırmak istemedik. Sadece 3 numaralı Hür Uçan'dan biraz çekiniyoruz. Bugün önde tempoyu belirleyebilecek süratli bir isim yok. Belki Özgür Fatih öne erken gelir fakat, Hür Uçan isterse liderliği alabilir. Bu şartlarda bu tip grupları zaman zaman geçebilmişliği vardır. Sağlam kuponlara sürpriz kontenjanından yazabiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 1, 3 şeklinde oldu.
6. ayak. Günün son koşusunda net bir bankomuz var. Bu isim ilk startına çıkacak olan 4 numaralı Hadeoğlu'dur. Hadeoğlu, çok uzun zamandır sahada olan çok pişkin isimlerden biridir. Mükemmel dereceli işleri kolay yapıyor. Uzun işlerle nefes açarken çok rahat görünüyordu. Yani bu atı bir üst gruba koysanız muhtemelen yine kazanırdı, adını duyuracak kadar çok koşacaktır. İlk yarışlarında çok iyi atların iş yapamadığı birçok yarışa şahit olmuşuzdur. Fakat bu atın çok üst düzey bir isim olduğunu söylemiyoruz. Mükemmel bir form durumunun olduğunu ve gücünün bu rakiplere rahatlıkla yetebileceğini anlatıyoruz. Vedat idaresinde bizce bir aksilik yaşamaz ise kolay bir birincilik alacağını tahmin ediyoruz. Günün net bankosu olarak 4 numaralı Hadeoğlu'nu öneriyoruz. Yorumlarımız bu kadar. Yarış günü sabahında önemli bilgiler edinirsek bunları şablonumuza mutlaka ekleyeceğiz. WhatsApp üyesi olanlar, saat 10 gibi yazılı şablonu ve güncel bilgileri alacaklardır. Henüz WhatsApp üyesi değilseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyip üyelik hakkında hemen bilgi edinebilirsiniz.